Merhaba arkadaşlar, Myriad S4 League oynuyorum 4. bölümüne hoş geldiniz. Çok hızlı konuştum ve kronometreyi yine başlatmadığım aklıma geldi. Hemen onu başlatayım. O sırada da evet, başlattım. Bugün ikinci walkthrough'umu çekiyorum. Bilmiyorum, bir gaza geldim böyle, dedim ya çekeyim, vakitten bol ne var zaten, okullar mokullar tatile girdi. Rahatız. Evet, bugün ne anlatacağım? Bugün, daha doğrusu bugün değil, bu videoda. Bugün başka bir şey anlattım. Saçmalamanın doruklarına ulaştığım ikinci videom. Her neyse, bugün kombinin üzerine bir anlatım yapacağım. Bir de böyle ufaktan modlara gireceğim. Hangi modu anlatacağım çözemedim. Hani ilk başta anlatmıştım bu Chaser, Touchdown falan. Bunu artık birazcık detaylı anlatacağım. Hani mesela böyle haritalarda falan yapabileceğiniz şeylerden falan birkaç ipucu falan vereceğim yani. Yani bildiğiniz böyle ayrıntısına kadar anlatacağım. Her haritayı falan göstereceğim. Evet, hemen girelim. Adımı yanlış yazmaktan bugün bıkmadım. Bu arada şifremi de yanlış yazdım ya. Hadi doğru olsun. Evet, şimdi hemen girelim buraya, kombiden bahsedelim. Ya ben kombiyle pek ilgilenen biri değilim açıkçası. Çünkü kombi eşyalarının tek avantajı süresiz olması. Bu arada keşke Myriad'e girseydim ya. Onda birazcık da kombi vardı. Birazcık. Her neyse, şimdi arkadaşlar kombi şöyle bir şey. Aslında biraz usta çırak ilişkisi gibi bir şey diyebiliriz. 13 level'dan yüksek olan arkadaşlar usta oluyor. Neden usta oluyorlar bilmiyorum aslında. 13 level biraz düşük, 21 falan olabilirdi. Her neyse, 13 level'dan yüksek olan arkadaşlar usta oluyor. İşte bu ustalar oyun içinde gördükleri 13 level'dan düşük arkadaşlara kombi daveti gönderiyor. Eğer bu 13 level'dan düşük arkadaşlar yani beginner desek, ilk başta beginner oluyor gerçi. Her neyse, işte bu arkadaşlar da onu kabul ettiği zaman aralarındaki usta çırak ilişkisi başlıyor. Şimdi şöyle bir şey, hemen şöyle bir şey değineyim. Kombi ustalara kombi için pardon, ustalar için kombinin avantajı ne, yardımı ne, hemen şunu söyleyeyim. Şimdi ustalar 13 level'dan düşük olan herkese değil, 13 level'dan düşük olan çırakları her bir level atladığında, yani her bir seviye yükseldiğinde şurada gördüğünüz Master XP, örneğin ben şimdi 13 level'dan yüksek olsaydım ve evet, hemen gördüğünüz gibi birisi hemen kombi gönderdi.
Şöyle bir şey var. İlla ki kabul edelim biz bu arkadaşı. İlla ki şey olmanız gerekmiyor. 13 level'dan yüksek ya da düşük biri arasında olması gerekmiyor. Herkes arasında olabiliyor. Bu arada kuşun yine çıkarmayı unuttum odadan. Ne yapacağız o konuda? Hemen çıkarayım ben onu. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Nerede kalmıştık? Şunu anlatıyordum işte, illaki usta çırak ilişkisi olması gerekmiyor. Çırak çırak ya da usta usta da olabilir. Yine saçma bir anlatım yaptım. Her neyse işte, yani şu an bunun amacı arkadaşlar, biz aynı odada oynadığımız zaman ikimize de fazladan %3 müydü, %10 muydu hatırlayamadığım şekilde bir XP geliyor fazladan. Evet, şimdi ustalar için çırakların şeyine geliyorduk. İşte her mesela benim şimdi bir ustam olaydı. Neredesin ustam? Şu bir level atladığım zaman, yani Rocky 1 olduğum zaman o ustacığımın şurasına bir artacaktı burası ve 10'da 10 olduğu zaman şu level Apprenticeship Combi Master bir level olacaktı. Şimdi bunun ne yararı var? Şöyle bir yararı var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi artık süresiz itemlar yok. Yok değil de shop'tan satın alınmıyor. Evet, işte bu yüzden kombi büyük bir önem kazandı. Eskiden hiç kimse bu kadar önem vermiyordu kombiye. Telefonum çalıyor. Evet, bugün çok güzel bölündü videolar. Ben yine hemen geliyorum. Evet, gereksiz yere ikinci bölünmeden sonra tekrar geri döndüm. Ne anlattığımı da unuttum yine ben. Sanırım şeydeydik. Ha işte bu arkadaşlar, level atladıkça üstad olan arkadaşa birkaç özellik ekleniyor. Özellik değil de ne diyebiliriz ona? Bir itemları var, bu kombi itemları. Onları alabilmesine yarıyor bu Combi Master Level. Örneğin şimdi bu arkadaşı, ulan inventory'deymişiz. Bu arkadaşın şimdi kombisi level 1 olduğu zaman ustanın bir şeye yaramıyor. 2'de de yaramıyor, 3'te de yaramıyor. 6 olduğu zaman işte o zaman ilk item açılıyor arkadaşlar. O da Master Glove. Nerede o? Şu AP'yi kapatalım da. Evet, Master Lesson. Gördüğünüz gibi pen statlarıyla geliyor ve zaten aşağıda yazıyor Master Level Above 6 diye. Above 6 diye. 6'dan yüksek olan, Master Level 6'dan yüksek olan arkadaşlar bunu alabiliyor. Pen statlarıyla geliyor gördüğünüz gibi. Diğerlerinden biraz pahalı. İki katı kadar pahalı daha doğrusu, biraz değil. Bunun sebebi de süresiz olarak gelmesi. Yani Master'ın en büyük özelliği bu. Ondan sonra Master Level işte 6'yı geçti. 7, 8, 9 falan derken 11'e geldiği zaman da Master Stay dediğimiz, yani Master ayakkabısı alınıyor. Gördüğünüz gibi gerçekten karizmatik.
Güzel eşyalar bunlar. Aşağıda da yazıyor zaten yine above 11 diye. Yine diğerlerinin iki katı. Daha sonra sanırım aksesuarı ya da surat geliyordu, aksesuariden yana kullanacağım şansımı. Evet. Above 11, 16. Above 16'ymış bu. Benim 11 daha diğerinde. İşte her neyse. Yine gördüğünüz gibi pen statlarıyla geliyor. Diğerlerinin bunda 3 katı. Yine telefonum çalıyor. <laughs> Lanet olsun. Ben hemen geliyorum arkadaşlar yine. Evet arkadaşlar, sonunda artık telefonu da kapattım. Büyük ihtimal bölünmez. Yo, telefonu kapatmadım. Niye yalan söylüyorum? Termometre açık telefonda. Yoksa kapatacaktım. Evet, yine saçmaladım. Her neyse. Master'ın 3. eşyası da alabileceğiniz bu aksesori. Gördüğünüz gibi aksesuar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir görünüşü var. Benim hoşuma gidiyor bu ilk 3 eşya aslında, diğerleri de hoşuma gidiyor ama şu farklı setlerle güzel uyumlar yapabiliyorsunuz. Diğerlerine göre bu 3 kat daha pahalı. Neden böyle bilmiyorum. Sanırım aksesuarlar ucuz diye. Master'ların hepsi 1800 değil. Evet, her neyse. Şimdi dördüncü eşyamız 100 olması lazım. Evet, <laughs> dördüncü eşyamız 100 arkadaşlar. Oyundaki sınırsız olan tek yüzü buradan temin edebiliyorsunuz. Yani önemli olan bir diğer şey de bu. Sınırsız olan tek yüzü buradan temin edebiliyorsunuz şu anda. Setlerden falan 100 çıkmıyor. Cytonic Face vardı. Şu geçen Cytonic olması lazım. Adını hatırlamıyorum. Şurada event falan olduğu zaman tıklıyordunuz, oradan gelme şansı oluyordu yazı turada. O sanırım belki daha sonra onun seti vardı ama o Clytronic'ti galiba. Cytonic değildi. O da belki bir ihtimalle süresiz olan bir şeyle gelebilir diye umuyorum diyeyim. Çünkü güzel bir yüzdü. Bir türlü de çıkartamamama rağmen çok hoşuma gidiyordu. Her neyse, şunları takalım biz yine. Evet, yüzdeydik. İşte tek süresiz yüz gördüğünüz gibi. Yine pen statlarıyla geliyor. Diğer yüzlere göre bu da yine 3 kat pahalı. Daha sonraki eşyamız sanırım pant olması lazım. Bir dakika, bu kaçmış? 21, 26 ya da 27'de bir tane var mıydı acaba ya? Ha evet, saç vardı. 26'da vardı. Above 26'da. Above 26 çok ya. Ben hiç bu kadar uğraşmadım. Neyse, saç da zaten bu aksesuarı giymediğiniz zaman belli oluyor. Oo, güzel oldu aslında. Aksesuarı giydiğiniz zaman direkt şu arkadaki şeyler kapanıyor. O yüzden pek güzel olmuyor açıkçası.
Ama aksesuar da güzel olduğu için şimdi göstermek de zorundayım. Onu takıyorum o yüzden. İşte saç var. Bu da süresiz olan saçlardan bir tanesi. 26 kombi level'dan sonra alınıyor. 5. eşyamız ya da 6. eşyamız olan pantolon. Pantol var. Biraz aslında yüzme kıyafeti gibi bir şey, şu dışarıdakini attığın zaman swimsuit gibi kalıyor. Ama gerçekten havalı bir eşya, her zaman hoşuma gitmiştir. Özellikle şu haliyle çok güzel yani karakter. Şunun rengi değişebilir üzerindekinin. Bikini, top. Her neyse, işte gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir eşya oluyor bu şekilde. Hemen üstünde giyelim. Bu arada bunun kaç level olduğunu söyleyeyim. 31 level, kombi level istiyor. Evet, ceket arkadaşlar. Ceket mi? Vice, Master Vice. 36 Master level'dan sonra bunu alabiliyorsunuz ve şöyle bir şey var ki pantolonla şu üst kısım 4800 pen istiyor. Ama süresizler yani. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir kombinasyon. Oyunda olan güzel setlerden biri. Çok fazla fail olan kız seti var. O yüzden bu gerçekten hoşuma gidiyor ama hiç kasmaya uğraşmadım açıkçası. Kasmak istiyorsanız bana mesaj atın. Yani ben de bir uğraşayım artık. <laughs> Şu suratla saçı özellikle istiyorum. Süresiz oldukları için. Gerçi benim süresiz saçım var ama surat gerçekten... Aha, suratı çıkardık. Surat gerçekten yararlı oluyor. Gördüğünüz gibi gerçekten de güzel bir set. Şimdi şundan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi kombi level ilk 11 level için 10 tane Master XP istiyor olması gerek. Yani 11 level'a gelene kadar 10 kere level atlamaları yeterli çırakların. Bu arada 0'dan 13'e ulaşan değil, 0'dan 1'e, 1'den 2'ye, 2'den 3'e şeklinde ulaştıkça Master XP geliyor. O yüzden genelde beginner'lara atın. Bu arada bu arkadaş bana attı ama sanırım level'ını bilmiyor. Çünkü aynı odada da oynamıyoruz. Evet, her neyse. Ondan sonra 11'den 16'ya kadar 20 mi ne istiyordu? Yani şu aksesuarı alana kadar. Ondan sonra surata 30 falan derken 31 ve 36'ya kadar ya da yok 31'den 36'ya kadar tam 80 şey istiyor. Master XP istiyor. Her level için 80 istiyor. Yani 6 kere 8'den 480 kişiyi 480 kere çırak level atlatmanız gerekiyor.
İşte bu yüzden uğraşmamıştım. Ama şu üstü almasanız da olur ya. Böyle gayet güzel gördüğünüz gibi. Alt için de 60 mı 40 mı ne istiyordu? Dediğim gibi uğraşmadığım için bilmiyorum. Uğraşmak isteyen varsa mesajlarınızı bekliyorum. <laughs> Hem bana da yararlı olur bence. Evet, şimdi arkadaşlar anlatacağım ikinci şeye geçelim. <coughs> Aa, arkadaş toy block aldı. Tebrikler. Bir ben alamadım ya. Evet. Anlatacağım ikinci şey arkadaşlar bu bölümde Siege modundan başlasak. Acaba hangisinden başlasak? Genel kullanılan touchdown'dan başlayalım bence. Onun da haritaları bayağı bir fazla artık. Evet, Siege'den başlayacağım. Çok az haritası var. <laughs> Kolay anlatırım. Evet arkadaşlar, ilk modumuz Siege modu. Yani bunları daha önce özetlemiştim şu şekilde, şu help kısmından. Buradan özetlemiştim. Şimdi bunların haritalarından size birkaç ipucu vereceğim. Gördüğünüz gibi şurada hemen bir tane Siege Skyline var. Hayır, yanlış yere girdik ya. Hadi. Evet arkadaşlar, girmeyi başardım. Şimdi arkadaşlar Skyline gerçekten oyunda çok fark yaratan bir harita oldu. Şu gördüğünüz gibi jump tahtaları diyelim artık. Jump tahtalarıyla beraber geldiği için. Yani bu harita gerçekten benim en çok hoşuma giden harita oldu şu ana kadar. Çünkü bir farklılığı var yani. Diğer haritalarda bu yok. Yani olmaması da bence büyük eksiklik. Her haritada olması gereken bir şey o. Gerçekten etkileyici yani. Yani S4'e, S4 dedim bu arada yine. S4'a güzel bir yorum katmış arkadaş, tasarlayan arkadaş. Siege modu da zaten bambaşka bir mod oyunda bulunan diğer modlardan. Başka oyunlarda çok var bu modlardan ama yine S4'a dediğim gibi geldikten sonra benim de çok sevdiğim modlardan oldu. Çok kişi tercih etmese de yani arkadaşlarla toplanıp oynadığım çok oluyor. Çünkü eğlenceli bir mod gördüğünüz gibi. Böyle kötü bir mod da olabiliyor bazen. Ama güzel bir mod. İşte iki haritası var. Skyline ve Iron Heart. Sezon 2'de geldi Iron Lies'ta. O yüzden Iron Heart oradan birazcık ilham alınmış diyebiliriz. Gördüğünüz gibi Skyline zaten mod pack oynanmadığı için Turkish serverında özellikle hiç görmüyorum. Çok nadir. Mod pack oynanmadığı için Iron Heart'te Skyline'a oranla çok az görüyorum. Hatta şu ana kadar hiç oynamadım.
Yok ya, oynadım. Evet, 2-3 kere oynamışlığım var ama yani Skyline'in yanında açıkçası pek güzel bir harita değil. Yok, güzel bir harita değil de hani bir Skyline'a bakın, bir de ona bakın. Aynı anda gelmelerine rağmen, aynı konuyu şey yapmalarına rağmen, aynı konuyu anlatmalarına rağmen diyelim. Skyline gerçekten farklı bir harita. Tüm diğer haritalardan da farklı. Gerçekten eğlenceli, oynaması çok hoşuma giden bir harita olmuştur her zaman. Yani gördüğünüz gibi bayağı farklı bir harita diğerlerine göre. O yüzden özellikle ya oynayın bu haritaları. <laughs> Sonra oyundan zevk almıyorum diye oyunu bırakan bir sürü kişi oluyor. Gerek yok, farklı haritalar oynayın yani. Ben sırf o yüzden bırakmıştım aslında. Bulmak çok zor oynamanın dışında. Yani Turkish server'ında özellikle 2, 4 kişilik Station 2 Sword. Yani başka bir oda göremiyorum ben. Müthiş düştüm bu arada. Her neyse. Başka bir oda göremiyorum. Bu da gerçekten beni çok sinirlendiriyor diyelim. Yani ben artık başka odaları <laughs> oynamak istiyorum. Yani Pro'da falan bir nebze görebiliyorum bunları. O yüzden hani beni Turkish server'ında görmeyenler olabilir. Genelde İngilizce'de takılıyorum çünkü gerçekten farklı haritalar açılıyor. Ve orada oynamaktan daha çok zevk alıyorum. Bu da bir gönderme olsun böyle. <laughs> Bu haritayı bitirmeyeyim ben ya. Daha çok zamanı var gibi. 300 puan istiyor, 15 dakika. Evet, çıkalım. Yani güzel bir harita son <laughs> olarak özetlemek gerekirse. Özellikle dediğim gibi jump tahtaları beni gerçekten etkiledi. Yani haberini duyduğumda bile çok sevinmiştim. Geleceğinden de emin değildim ama güzel oldu. Son kez şunu yapmak istiyorum. Bunu yapmayı çok seviyorum. Evet. <laughs> Eğlenceli. Evet, her neyse arkadaşlar. Çıkalım şimdi. Dediğim gibi Iron Heart bulamayacağım. Aa, Rocky'de oynan. Aa evet, Iron Heart. Iron Heart girmem lazım oraya. Evet, burası Iron Heart. Benim de çok oynamadığım bir harita. Daha doğrusu oynayamadığım bir harita. Başlarsanız sevineceğim Erdem Reis. Sivrisinek. Umarım başlarlar. Hadi ama. Ya video çekiyoruz burada. Heh, tamam. Abo, kastı birazcık. Evet, Iron Heart'te gördüğünüz gibi arkadaşlar Skyline'a benzemeyen bir harita. Ama güzel bir harita gördüğünüz gibi gerçekten geniş. Şu metalik özellikli haritalar çok hoşuma gidiyor. Metalik özellikli nedir? Onu da bir bilmiyorum. Ama işte yani bu tür haritalar çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Böyle hani Endüstriyel diyelim ya. Endüstriyel haritalar çok hoşuma gidiyor. Özellikle Iron Earth ve Skyline bunların başında geliyor ki başka böyle harita yok. Rusty Garden var. O da pek güzel bir harita değil açıkçası. Touchdown'a o tür haritalar yakışmıyor değil de hani ya Station 2 ile tünelin birleşmesi gibi bir şey olmuş. Bu da bana biraz saçma geldi. Ama hani bu haritayı oynayamadığım için pek sevmediğimi düşünüyorum. Eminim ki oynama ihtimalim olsa severdim. Şu an gördüğünüz gibi paşalar gibi oynuyoruz. Bir de ben genelde bu tür haritalarda, bu tür haritalar demeyeyim, şöyle ki deathmatch sevmeyen bir arkadaşım. Deathmatch sevmiyorum açıkçası. Yani neden bilmiyorum. Yani bana bir amaç ifade etmiyor deathmatch. Öldür öldür nereye kadar yani. <laughs> Gülesim geldi. Her neyse. Öldür öldür nereye kadar? Touchdown biraz daha eğlenceli gibi ki zaten Türk İş'te de bu yüzden çok oynanıyor ki Türk İş'te değil her yerde çok oynanıyor. Yani Türk İş diye kısıtlandırmayayım bunu. Güzel yani, gördüğünüz gibi Iron Earth'te gayet güzel bir harita. Skyline gibi pek yorum yapmadım çünkü Skyline'ı gerçekten yani geldiği zaman mutlu oldum. İlk defa bir güncellemede bu kadar mutlu olmuştum. Skyline iyidir ya Skyline, yani kurursanız beni çağırın, oynarız. Evet, bu haritadan da bu kadar. Bu arada kronometre 25 dakika gösteriyor ama 3 kere bölündü video, sanırım o bir 20 dakika falandır. Bir fikrim yok. Biraz daha ben bu haritayı oynamak istiyorum çünkü ben de çok fazla girdiğim bir harita değil. Toplasanız 10 dakika bulunmamışımdır içinde. Sen ne yapıyorsun orada? Oyun dondu o sırada. Asıl sen ne yapıyorsun ya? Oo, ikisini de aldım. Evet, her neyse. Hayret, çok sessizler ya. Genelde Rocky kanalında bir kavga olurdu böyle. En azından benim girdiğim odalarda. Şş, oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Tabi bulduğunuz tek video çekiyorum diye hemen öldürün. Oynasanıza siz de. Oynayın ya. Rezil ettiniz beni. Nereden gidiyoruz buraya? Yolları da bilmiyorum. <laughs> Kaybolacağım haritada. Şurada adam var. Yemezler. Sen neredesin Twin Blade'li? Gel buraya gel. Gel senle görüşeceğiz. Yürüyün oğlum. Ya durmayın burada ya. Adam ileride. Haha, onları ben alacağım. Ha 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 ha.
Buraya gel Twin Blade'li. Sen bana yamuk yaptın demin. O o o. Evet. Herkes haddini bilecek. Nerede? Sen ne yapıyorsun? Blok koyuyor kırmaya. Ha, onun değilmiş. Boşu boşuna günahını aldık adamın ya. Ali başka kuruyormuş. JR hile. Aa, adam bana hacker dedi. Evet. Ultimate Warrior. Warrior yazmaya çalışmışsın sanırım. Sana selam gönderiyorum. İzliyorsan saygılar. Bu arada yine ayık çektiğim videolardan biri, dikkat ederseniz ayık çekmediklerimden çok daha fazla saçmalıyorum. Neyse yani nasıl seviyorsanız öyle çekeriz arkadaş. Ne olacak yani? Bir videonun... Ya oğlum. Çekil be. Kurmuş oraya sentry'yi. Neyse zaten video uzun olacaktı. Sonda oynadığım maçta bu olsun bari. O kadar video çekiyoruz. Sonda da iki maç oynayalım değil mi? Çok görmeyin bunu lütfen. Şşş, Twin Blade'li çekil oradan. Haha. Haha. Twin Blade'li. Twin'li. Ha, Japon ismi gibi Twin'li. Hehehe. Yani yine oğlum küfür etmeyin ya. Ya video çekerken zor durumda bırakıyorsunuz adamı, illa blok mu koyacağız ya? Evet arkadaşlar, siz onlara aldırmayın. Bu arada biz bunlara niye blok koyamıyoruz? Evet, yeni bir bug daha keşfettim video esnasında. Şu ayrıyetten giren iki tane player'a blok koyamıyoruz. Neyse onlar da bizim takımda zaten, bir şey demezler umarım. O bu arada demek ki küfür de sansürleyeyim ben. İnşallah unutmam. Aslında SS de alabilirdim de neyse, arkadaş açmış hevesle karakterini. 2-3 gün mahrum kalmasın ya, ne olacak. Video çekerken yapmayın böyle hareketler. Ya bu blok da kiminse adam o kadar güzel yerlere koyuyor ki yani. Sanatçı resmen adam. Yontsa o duvarı valla çok satar ha. Yine saçmalamanın doruğuna geldim. Ben en iyisi susup oyunumu oynayayım. Buraya yine ikinci videodaki gibi müzik koyarım. <laughs> En azından kötü esprilerle mahvetmemiş olurum videoyu.
Evet arkadaşlar, ben bu oyunu oynayayım, son olmazsa yani. Ya ben her halükarda çok uzun süre upload speed'im düşük olduğu için uzun sürede yükleniyor. Ha 50 dakika, 1 saat işte. O yüzden ben oynayacağım, bu maçı bitireyim. Yani müzik koyarım. <laughs> İzleyen olduğunu da sanmıyorum ama maç kısımlarını. Neyse, izliyorsanız da en azından müzikten zevk alın. 4. bölümdü bu galiba. 4. bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni böyle Skype'tan ekleyin. Sıkılıyorum ben tek başıma. <laughs> Çağırın beni. Oynarız yani. Arkadaşlarla oynamak daha güzel oluyor. Yani en azından kaliteli bir oyun çıkıyor ortaya. Öyle hacker maker mevzusu falan olmuyor. Evet, ben şu sağ üst köşeye falan yazarım. Skype adresimi falan, ulaşabileceğin Steam adresini falan. Beni işte öyle yerlerden ekleyin. Açık olduğumda yani mesaj atın. Takılalım ya. Sıkılıyorum. Aa, Yard Bomber. Evet, dediğim gibi sıkılıyorum. Eğleniriz. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşürüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün içindeki ikinci walkthrough'um, üçüncüyü çekmeyeceğim. Yoruldum. <laughs> Evet. İyi seyirler.
This is episode number 14 of the Going Quantum podcast. This week on the podcast, we've got a very talented producer and DJ known as Genetic Bros, bringing you a drum and bass guest mix. Before the guest mix, I'll be mixing some dubstep, including Varian's brand new remix of Affix's track, Division. The track playing right now is a new one by Stephen Walking and myself, just released today on Monstercat Media. It's called Full Grizzly.
You're listening to the Going Quantum Podcast.
Honey, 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 bitch better have my honey.